Dostlarım, bugün sizlerle birlikte yanımda yine Yiğit ve en eski ilk videomuzda beraber bir Minecraft oynamıştık.
Evet.
Ve sonra Azallah Celle ve yine geliyor.
Azam okunuyor. Sen
E tamam, değişmiş tipi. Diririm.
gel, sen odun topla, bana bir tane balta yap.
Tamam.
Hatta hemen yap bana, bana balta yap. Uy, sabunum düştü.
<laughs> Sana sabununu ver.
Buyurun efendim sabununuz.
Sana sabununu vereceğim, bekle.
Al. Sabunu verdim sana. Tuna sana verdim.
Hemen şöyle. Tık, dur lan. Çık bir.
<laughs> Tamam yap.
Sana balta yapmam bak. <laughs> Kendime de bir tane yapayım. Tamam. Bunu
Bu ne ver?
al.
<laughs> Şov.
Git inek avla onunla.
<laughs> İnek mi? Oğlum barışçıl modda oynuyoruz la. Koyun bulayım ben denizde. Hmm.
Tut tut tut.
Kanka Herobrine gördüm. <laughs>
<laughs> El sallıyordu bana.
Aman tanrım dedim.
<laughs> Bana böyle yapıyordu. <laughs> Bu ne anlama geliyor?
<laughs>
<laughs> Amca vardı ya ne? Dırırın, dırırın, dırırın.
Biliyorum. Arkadaşlar bugün e,
<laughs> Okula geç kalacağız.
kanka ben de odun toplayayım ya.
Topla.
Evet arkadaşlar bugün İsrail'im oh o şey o bugün is oğlum bir tane çocuk var ya, Dubai çikolata sıçıyor.
Ya toplama diyen yok ki. <laughs> Bugün ishalim. Bugün sikalim. Fıstıklı çikolata mı sıçıyor? <laughs> Ülker çikolata ko.
Ülker çikolata.
Oha!
Oha.
Bulduğum oduna bak. Sabunum düştü.
Oğlum <laughs> Tuna'nın sabunu düşmüş efkarlı.
<laughs> Benim sabunum düştü arkadaşlar.
Oy Tunam düştü. Anam.
Ve şarjım da az.
No it's tuna.
Şarjım bitene kadar video sürecek.
Gel armut toplayalım.
<laughs> Armut topluyor.
Dırın dırın dırın.
Dırırırı kaçıyor sonra. Sonra bir tane de kadın yanmış ya.
Ben kutlamıyorum.
Dırırı dırırı dırırı.
He biliyorum oğlum, ondan sonra zaten yükledim.
He. Ona bir yayıncı kim seyrediyordu?
Ee, şey Ebonivon muydu? Evet, Ebonivon muydu?
Galiba. Bu ne lan? <laughs> Sonra geliyor ya video. Dırırın dırırın dırırın.
Bu arada senin crafting table'ı çaldım, haberin yok.
Tamam çal.
<laughs> Tamam çaldım sana. Bu arada pençe zurna dön.
Ya pençe zurna dürüm ne ya?
<laughs> Hayır, pençe zurna döner.
Ya senin dönerini şimdi.
Bu arada üç tane yün topladım ben.
Yiğit arkana bak. <laughs> Geliyorum.
Ben Yiğit kaçıyorum.
Sana vuramayacak mıyım şimdi?
Vur, ben de aman Tuna vurma kanka.
Vuruyor muydum ben? <laughs> Cesur'un beyni. Vuruyor muydum ben?
Küçücüğüm her şeyim.
Ağzına sıç. <laughs> Göt vurma bak. Tacımı sana sokarım.
Satayım.
Önüme geçersen vururum. Ya göt.
Efendim.
<laughs> Ne cevap veriyor bak. Çünkü göt.
Ne vuruyorsun ya?
<laughs> Bak bak havadan odun yağıyor. Ya şimdi götüne bir koyacağım. İlk videomuzda
Tamam tamam vurmuyorum.
Anne.
Ben Yiğit gel. Benle benle gel. Gel benle. <laughs> Gel ben.
Beni ormana çekiyor. <laughs> Oo, Yiğit parmak atıyorum.
Benle gel. Dur bir beni izle.
Yiğit Yiğit bak bak parmak atıyorum.
<laughs> İzle beni, beni izle.
Dırırın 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 dırırın.
<laughs> Öldüm. Oha.
Buraya ev yapsak mı lan?
Biz dağa mı çıkmıştık? Ben kayboldum.
Buraya ev yapak.
Ben kayboldum. Köy bulalım oğlum. Ne evi ya? Ne polisi? Alkol bey. Oğlum buraya ev mi yapılır?
Au! Envanteri koru yaptın mı sen?
Yaptım.
Tamam. Ehe.
Oğlum beni bul.
Ya bak burası çok güzel. Buraya ev yapak.
Kes.
Burası çok güzel.
Flamingo.
<laughs> Flamingo.
Oo ne görüyorum. <laughs> Fenerbahçe flamingo.
Fenerbahçe flamingo.
Oğlum Fener.
Gel buraya yapak işte.
Ay ne yapalım lan? Ne, ne demeye çalışıyorum ya?
Seni yapalım.
Oh. Koyun buldum.
<laughs> Ah.
Dırıt.
Ah.
Dırıt. Dırıt. Gel lan sikeceğim. Gel lan sikeceğim. Ananı götüne.
Evet Yiğit böyle birisi.
Kanka neredesin?
Annen.
Ben bulamıyorum dur.
<laughs> Oğlum az önceki yerdeyim. Oo, bu gece bana gelmen gerekti. Ama ama ben kaçıyorum buradan.
Slash P T büyük müydü?
Kral sen ne yapıyorsun? Oğlum zaten ya mal ya.
Ben geldim.
Hoş gelmedin.
Aa taş. Aa taş ilk defa görüyorum.
Crafting table'ı koy.
Gel.
Koy.
Gel burada koyalım bir bir.
<laughs> Gel burada koyalım.
Aga ben.
Hemen şuradan bir kazma yapıyorum. Ve kazmaya başlayak.
Oh ne görüyorum, flamingo mu?
<laughs> Flamingo sıçıyor mu? <laughs>
<laughs> Bu flamingo Ali Koç mu ne?
Ne?
<laughs>
Ya sen ne yapıyorsun ya? Dırırın, dırırın, dırırın.
Dırın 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 dırın. Oğlum bu kemeri çağırsak mı?
Kemer ne ya? Kerem oğlum Kerem. Arkadaşlar biz dışarı çıkmadan önce konuşuyorduk. Diyor ki Kamil'i çağırak mı? Çocuğa Kamil diyor.
Tuna ne <laughs> yapıyorsun?
O aa, zümrüt buldum.
Ya Zümrüt'ü ne yapacaksın? Götürme sokacaksın.
Aa, zümrütü götüre sokacağım. Gel bakalım. <laughs> Gel bakalım küçük enişte. A, ya. A. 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 A, boğuluyorum.
<laughs> Aa, boğuluyorum. He, boğuluyorum. <laughs> Aa, burada kalsak mı?
Niye?
Ne bileyim işte.
Ya şimdi mi aklın geldi?
Hayır, burada kalmayalım.
<laughs>
Köy sikelim.
Oğlum burası daha güzel bak.
Keser misin?
<laughs> Karlı Dağın zirvesinde bir kız vardı. Haydi.
Aa, büyük babanın
Haydi. Haydi. <laughs> Büyük babayı yemiş haydi.
Büyük baba işte. Hayır haydi.
<laughs> Bende bir video var var ya. Karlı Dağın zirvesindeki haydi. Haydi büyük babayı yemiş etmek için.
Ya arkadaşım bir tane video yapmış lan Cart Cart'tan.
<laughs> Carcunam.
Evet, Cupcake'den.
Cart.
Cupcake'den dinle beni.
Cupcake.
Seni sikerim. Ben arkadaş değilim.
<laughs>
Tuna sana iki tane hediyem var kanka.
Ben alkollüyüm.
Yok Nilanka mı diyeyim yoksa Ümmü Gülsüm.
Ananı
<laughs> Dur atıyorum hediyelerini.
sana zurna dürüm söylüyormuşum.
Al zurna. <laughs> Tuna zurna. <laughs>
<laughs> Tuna zurna.
Pençe Tuna.
Arkadaşlar yeni ismim Tuna Zurna. Dı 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 dın. <laughs> Karlı Dağın zirvesinde kız var.
Sevimli bir yiğit aradı.
<laughs> Sevimli bir yiğit var, adı Haydi.
Baturay'ın memeleri sarkıyor.
<laughs>
Salla Baturay memeleri.
Ya, ya göt. Göt.
Sen götsen ben götüm.
<laughs> Sen götsen. Ya sikeceğim şimdi. Karlı Dağın zirvesinde kız var, adı Yiğit.
Sikerim ben.
Büyük babanın yanında bir kız var, adı Yiğit.
Seni sikerim ben.
Tuna'nın yanında kız var, adı Yiğit.
Tuna'nın yanında kız.
Yiğit.
Oğlum dur lan, akşam oluyor. Koyun pençeleyelim bile.
Koyun pençeli.
Gel lan. Beni takip et.
Koyun. Gel diyorum. Gel hadi gel hadi gel. Yiğit'i bana ver.
Gel benimle. Dur. Bunun götünü parmakladım.
Sabunu <laughs> sabunu sana sokacağım. Sabunum düştü.
Bu elinde ne var biliyor musun?
Götüre sokarım efendim.
Şey, komut bloğu var elinde.
Kom. Aynen sopa komut. <laughs>
Çok eşiyim.
Karlı Dağın zirvesinde kız var adı Yiğit.
Sevimli bir yiğit var, adı Yiğit.
Vay.
<laughs> Gel ben. Gel ben.
Zurna dürüm.
Pençe zurna of.
Oğlum havaya ne oldu ama? Işığı birazcık açacağım.
Sabah yapayım mı?
Işığı birazcık.
Sabah yapayım. Dur la, açma. Şarjım bitecek.
Zaten on beş kalmış. Tamam.
Saat.
Yürü yürü.
Gündüz. Nefes al, Tuna'yı sik. Nefes al, siktir.
<laughs> Dırırın, dırırın, dırır.
Tuna'nı, ananı. Geç.
Bir Sivas uğruna.
Diyarbakır yarra.
Diyarbakır yoluna. Oğlum oraya şey koysaydık.
Ne oldu?
Yatağı orada yapsaydık da oraya ışınlansaydık ölüp. Orayı şimdi bulamayacağız Yiğit, gel.
Allah. Nereye ya?
Ya bizim orayı.
Ya oraya gitmeyeceğiz. Normal köye yerleşeceğiz salak.
Orası daha güzel. Orası daha güzel. Bak Heidi'nin zirvesi var şurada. Şelale akıyor.
Neredesin ya?
Ya kız var adı Heidi ya.
Nasıl sen neredesin?
Ben kaçıyorum.
Karlı Dağ zirvesinde bir orospu vardı.
<laughs>
Tuna. Tuna. Tuna'nın.
Yanında bir yiğit.
Yiğit.
Git. Giyim yiğit.
Ya neredesin ya?
Zurna durumdayım. <laughs> Zurna yiyorum.
Seni zurnalayacağım şimdi.
Oo zurnacı.
Sarı
<laughs> Zurnacı yiğit.
Yiğit zurna yapıyor dört K.
dört K. Zurna yapıyor dört K. Yiğit'in burnunu çekiyoruz. <laughs>
Ne oluyor oğlum, sen neden taş vuruyorsun? <laughs>
Ben bir taşım.
Benim adım Bok.
Ben bir taşım.
Kokarım çok. <laughs> Benim adım Bok. Yaram yok.
<laughs> Benim adım bok yaram yok. Ya şöyle bir yatak koy. Aa koyun gelmiş buraya. Lan! Şinos.
Ne yapıyorsun sen?
Siyah koyunun içinden gri koyun çıktı.
Zenci.
<laughs> Yiğit. Yiğit yetiş yok.
<laughs> Düşüyordum.
Karlı Dağ zirvesinde kız var adı Yiğit.
Ya vurma, öleceğim.
Ya tamam.
Oğlum bu at niye zenci?
Ya, <laughs> ya sana ne hatta?
Bak beyaz,
Yatak koy.
beyaz yün bulalım. Tamam.
Ya yatak koysana şuraya.
Ya yatak mı yok? Senin beyaz yünün var mı?
Senin kaç tane yünün var?
Tamam senin var.
Kaç tane yünün var?
Be beş tane.
Ne <laughs> o zaman yatak yapsana.
Senin kaç tane var?
Yok.
Lan bunlar salak.
Mal bir tane koy da buraya ışınlanak yere.
Öyle olmuyor.
Yiğit tamam sen burada kal. Ben gideyim.
Aa buldum. Koyun buldum. Vallahi buldum.
Beyaz mı?
Aha.
<laughs> <laughs> Hayır, siyah artık giyiyorum.
<laughs> Tuna ayrımcı mısın? Tuna ayrımcı hepimiz aynı. <laughs>
<laughs>
Gel yatak yapayım ama yatak envanterimde dursun, tamam mı?
Oo.
Tuna seni sikerim.
Bak bak da, <laughs> şeyden geçiyorum.
Sarkıyor. Sarkıyor bak.
Aa şurada boğacağım kendimi. Aa.
Yaptım Tuna.
Haydi. <laughs> Şimdi evi nereye koyacağız?
Ya ev mi yapacağız?
Evet.
Seni sikerim.
Seni tüyle bıçaklarım.
Al. Yatağın.
Aa tüy canını azaltıyor mu?
Evet.
Lan dokuz şeyim kaldı, şarjım kaldı.
Al yatakı. Kanka yatağını bir yere koy. Ben de oraya koyacağım yatağımı. Sen oraya ev yap, ben de gezeyim, tamam mı?
Haydi.
Bir şeyler bulayım. Gel. Ben buraya koydum yatağı mesela. Bu yatağı kırma. Tamam mı? Sakın kırma.
Tut tut.
Sen de burada ev yap.
Tamam yürü git.
Nefes al. Siktir.
Sen hala o kaldı mı küfürlü meditasyon?
Hatırlıyorum.
<laughs> Hatırlı.
Reis hatırladı.
Tüyle toprak kırıyorum.
Aradan çok yıllar geçti. Çok sular aktı. Sikildi Tuna.
Ben niye sikiyorum?
Tuna yarım yok. Tuna çok üzgün. <laughs> Aa köylü buldum.
<laughs> Kız orada haydi.
Köylü buldum.
Haydi büyük baba yemiş. <laughs>
Haydi ya. Haydi Temu.
Crafting table nerede ama?
Oğlum ben Beşiktaş forma giyecektim ya.
<laughs> O zaman yanına da benim yatağımı koyayım.
Mesela ne alaka?
<laughs> Yan yana geçer. Yan yana geçer.
Arkadaşlar Tuna gay. Tuna seni gay olarak.
Aa böyle ortasına yatağı düşeriz böyle.
Benim şarkım ne alaka şarjım? <laughs> Benim şarkım sen benim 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 anne anne sucuklu mu?
Benim şarkım <laughs> benim şarkım sucuklu menemen.
Hatırlıyor musun onu?
Ha.
Sen benim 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 sucuklu menemen alamadım benim rüyaları da bal arası göt arası İstanbul kaynar okullar çıkacak. Hey başına arası maymun
Maymun.
maymun maymun I am mum. <laughs>
Karlı dağın zirvesinde kız var adı.
Ben madene insem mi? Ben niye iniyorum? Oğlum düşüyordum.
İlk defa madene inmedim Minecraft'ta.
Ben ilk defa indim.
<laughs> Evet, video çekerken hiç inmemiştim. Lan ama tükürürsen ağzına tükürürüm.
Ağzını ağzını.
Aa tükürmedi lan.
Oğlum barışçıl modda oynuyoruz.
Karlı dağın zirvesinde kız var adı Yiğit.
Sevimli bir Yiğit var. Yiğit'in ismi Kamil. <laughs>
<laughs> Keki.
Yiğit'in ismi Keçi kanka.
Yiğit'in ismi Goat. Boku.
Yiğit'in ismi...
Yiğit'in ismi Piggy. Yiğit'in ismi Pipi.
Şu Piggy var ya, Piggy'yi biliyor musun? Ya amına koyayım bana yemek ver.
Tunanik. Domuz.
Gelirken kum al.
Ne yapayım, ne yapacağım kumu?
Götümü sokacağım. <laughs> Cam lazım.
Götün mü var?
<laughs> Yok mu?
Yok mu? Hmm, ben bu oyunu daha önce oynadım. Anneni satayım, kömür buldum.
Bok.
Oha! Oha! Ben bu oyu ben bu oyunları daha önce oynadım. Hepinizi sikeyim.
<laughs> O sırada arkadaki Yiğit. Bok oynasın.
Na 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 anneni götüne sikerim oç.
Sen ne diyorsun? Evet, Yiğit deli.
Ben Yiğit geliyor hepinizi sik.
Nereye geliyorsun?
Ben Yiğit. Son düğüm.
<laughs> Yiğit sikiyorum Sunday.
Yiğit niyeti bozulmuş.
Yiğit niyeti çok kötü bastı.
Oo, oha demir buldum desem ne dersin?
Bok buldum derim.
Siktir git dersen buldum. Evet bir tane buldum. <laughs> Bir taneyi de götüne sokarsın da.
<laughs> Oo. Of.
Tam senlik tam götü sokma.
Tamam kum al gel ya. Boş yapma.
Alayım mı? Emin misin? Neyse.
Götümüze sokacağız hadi.
Gerekiyor mu?
Gerekmiyor mu? Cam yapmayacak mıyız?
Cam mı yapacağız? Kömür mü? Ya değilmiş. Oğlum kömür bulsam sarılacağım lan.
Bende var.
Ne kadar? Üç.
<laughs> Bir tane var.
Cidden mi?
İki tane. <laughs> İki tane kömürüm var. Sende yok mu oğlum? Sen kırdın hepsini orada.
Ben de ben attım onu.
Ya nereye attın? Ya.
Ha kum. Oha. <laughs> Aman tanrım dedi. Kaç tane?
Boğaz manzaralı cam.
Boğaz. <laughs> Tuna'nın boğazının fotosu.
<laughs> Karlı Dağın zirvesinde kız var adı.
Sevimli bir osuruk var ismi. Osuruk.
Osuruk.
Osuruk gel buraya oğlum.
Osuruklarla gezmeyi çok seven bir osuruk.
Osur.
Osur.
Büyük babanın yanında hepsi çağır. Osur.
<laughs>
Kaç tane kum alayım?
Birazcık al.
Birazcık da öyle bir şey mi var?
kırk tane al.
Cidden mi?
Kral üstü de cam yapacağım ben. <laughs>
Cidden mi?
Eee.
Hayatsız.
Çok al. Çok çok al.
O zaman
Mal suyun altından niye alıyor?
aa şurası şurada şurada şey var şey Charlie Chocolate.
Ah. <laughs> Ah.
<laughs> Charlie Charlie, Charlie Chocolate.
Charlie Charlie Chocolate Boy. Oğlum baltayı ver.
Kürek yapacağım.
<laughs> Yiğit'in baltasını kullanıyorum.
Yine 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 dökeceğim.
Yine sıçacağım.
Yine osurdum. <laughs>
Karlı Dağın zirvesinde kız var adı Yiğit, Yiğit. Büyük babanın yanı.
Büyük babanın yanında hep osurur çünkü Yiğit.
<laughs>
Yiğit. Yiğit.
Büyük babanın yanında büyük kız var hadi. Ne?
Şunu anneannene götür.
Tamam. Tamam.
Kaç tane topladım? Eat one. elli bir tane toplamışım.
It one. Eat one.
<laughs> Eat one.
Eat one.
Eat. Hayır. Sen bana pussy mi diyorsun? <laughs> Tuna bana pussy diyor. Seni mahkemeye götür. Pussy ne demek biliyor musun?
Seni ne?
Oh. <laughs> Çok tuz söylemedim mi?
<coughs>
Oh. Yukarıda dağın zirvesindesin.
Gop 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 gop. Senin yatağını kıracağım.
Ya kırma sakın.
E, tamam, bir yana koyacağım.
Ya oğlum öyle ben başladığım yerden başlıyorum.
<laughs> Başın.
<laughs> This is hell. Dur.
Tamam öl bir.
Öleyim mi?
Bütün kumlarını al öl.
Öldüm. Ya pardon ölmedim.
Monday, Sunday.
Eat one.
Eat one.
Eat one ne, ne demek? Biliyor musun?
Sen. <laughs> Sen.
Ye birini demek. Ye birini. Ye bir tanesini zaten bir tane.
<laughs> Ye bir tanesi.
<laughs> Tuna niyeti bozmuş yine.
<laughs>
Oğlum birisi kusuyor. Ömer tuk mortuk tümer mer. Ay sen ciddisin galiba. Lan kemik mi düşürdü o?
Aynen Sunday, Monday.
Martuk mortuk tunaru maru. <laughs> Tuna.
Sunday, Monday.
Hayır ölüyorum. Olamaz.
Senin yatağına çok güzel bir şey yapacağım.
Ne yapacağım? Kimi?
Eat one.
Tuna sana ışınlandım.
Eat. Aa.
Merhabalar. Benim yatak bu.
<laughs>
Uyu.
Cinim yatağı. Oh. Ne yapıyorsun? Eat one. Kapılarını açarım senin.
Ne oluyor? <laughs> Çık. Tuna çık. Korkuyorum.
<laughs> Senin yatağını çaldım.
Orospu çocuğu. Seni sıkarım. <laughs> Yarım. Ama
<laughs> Eat one. Eat one.
sen yatağını çaldım. <laughs> Ha ha ha. Dur vurma öleceğim.
Koy yatağı. Eat one. <laughs> Eat. Portal açıyoruz buradan.
Al koydum yatağını. Ben camda uyuyacağım bugün. <laughs> Sen yatağında koydum.
Ben bugün kapıda uyuyacağım.
<laughs> Git ya.
<laughs>
Fırın, taşın var mı fırın yapmak için?
Eat one var.
Dur seni itleyeceğim. Niye kapıdan attın?
Chill guy, chill guy. <laughs>
Kapısı direkt bana aç.
Gel gel.
<laughs> Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Ağlarım sana derman olacak.
Gel ben, taşın var mı? Benim taş taşlarım var.
Derdime derman. Al. <laughs> Taş taş.
Dur ben sana cam atayım. Gel, neredesin?
Taş.
Bir stek toplamışım. Al.
It one, it one. Ya lamanın evde ne işi var? <laughs>
Dur ben keserim.
Çölde miyiz ama? İki kömür de koydum.
Gider misin?
Gider misin?
Oğlum tahta taht
Lama siktir. It one, it.
Kanka tahta toplayıp getireyim mi?
Niye?
E, o şey yakacaksın ya, ya da sen topla ben şey yaparım.
Kömürle yaktım zaten.
Tamam bir kömürle mi yapacağım seni?
İki.
Efendim? Buradayım.
It one.
Ben yanlışlıkla çıktım.
It one. Ve şarjımız altı kalmış zaten. Evet arkadaşlar, video da burada bitsin. Like atıp abone olun. Bizi takip edin. Ne yapıyorsanız yapın yorumlara. Beğeniyorsanız like, beğenmiyorsanız dislike çakın. Hiç umurunuzda olmasın. Kapatıyorum. Hadi kapat. Kapat lan.